Uykucu Ormanın Sırrı. Uzaklarda kimsenin acele etmediği bir yerde rüzgarların yapraklara hafifçe değdiği sessiz bir orman vardı. Ormana herkes uykucu ormanı derdi. Çünkü burada yaşayan ağaçlar bile yavaş yavaş büyürdü. Yapraklar acele etmeden düşer. Kuşlar şarkılarını fısıldayarak söylerdi. Ormanda minik bir kirpi yaşardı. Adı Mino idi. Mino diğer kirpiler gibi değildi. O geceleri uyumak yerine gökyüzünü izlemeyi severdi. Yıldızlara bakar. Acaba biri bana göz mü kırptı diye düşünürdü. Bir gece gökyüzünde bir yıldız titredi ama bu sırada bir parıltı değildi. Ama bu sıradan bir parıltı değildi. Yıldız yavaşça aşağı süzüldü. Sanki pamuktan yapılmış gibi hafifçe ve Mino'nun önüne kondu. Masalımız burada bitti. Arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiysen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi uykular.